Herkese merhaba, ben Doçent Doktor Abidin Kemeç. Bu videoda sizlere Uşak Üniversitesi genel memnuniyet anketleri nasıl oluşturulur onu aktaracağım. İlk olarak Bütünleşik Kalite Yönetimi Sistemi'ne giriş yapıyoruz. Bu videoda Kararlı Meslek Yüksekokulu Lojistik Bölümü için bir öğrenci memnuniyet anketi oluşturacağım. Sistem yönetimi diyoruz. Yönetim paneline domain adı ve şifresiyle giriş yapıyoruz. Daha sonra yetki seçeceğiz. Lojistik bölümü için işlem yapacağım için lojistik bölümünü seçiyorum. Kurum kalite yönetimi, birim anket işlemleri ve son olarak anketler diyoruz. Yeni anket ekleyi seçiyoruz. Anket ismi öğrenci memnuniyet anketi, açıklama öğrenci memnuniyet anketi. Başlangıç tarihi anketlerimizi beş Haziran tarihinde oluşturacağımız için beş Haziran olarak seçiyoruz. Yine bitiş beş Haziran seçiyoruz. İlgili birim olarak Kararlı Meslek Yüksekokulu Lojistik bölümünü seçtim. Anket türü ise öğrenci memnuniyet anketi. Katılım beklentisi kişi sayısı, bizim toplam öğrenci sayımız otuz olduğu için bu sayıyı otuz olarak belirliyorum. Daha aşağısı ve yukarısı birim bazlı değiştirilebilir. Sonrasında anket temel bilgilerini kaydet diyoruz. Alt bölümde yer alan hazır öğrenci memnuniyet anketi bölümüne tıklıyoruz. Hazır sorularımız geliyor. Bu sorular üzerinde herhangi bir değişiklik yapmamamız gerekiyor. Linki kopyalayıp ilgili kişilerle paylaşıyoruz. Ben tarihi beş Haziran seçtiğim için şu an e, anket e, süresi geçmiştir diye bir uyarı verdi. Ancak tarihi değiştirip bir deneme yapabiliriz. Bugünün tarihini belirleyip linki kopyalıyorum. Burada anket sorularımız geldi. Kullanıma hazır. Bu şekilde kullanılabilir. Video bitmiştir. Teşekkürler.